Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kankamla vs atıyoruz. Kankam benden daha iyi olduğunu sanıyor. Ama şimdi vs yaptık. Bakalım kim daha güçlü kanıtlayacağız.
Hadi başlayalım. Ben hazırdayım. Sen hazır ver.
Hadi bakalım göreceğiz.
Tamam başlıyoruz.
Arkadaşlar şimdiden söyleyeyim video.
Aa oğlum ya, botların yerinde doğdum. Şu...
Evet, kankam biraz öyle yaptı ama işte botlar orada atlamayı bilmiyor galiba.
Sen de mi oradasın?
Biliyormuş anasını sikeyim.
Ha Necmet de vurma bana. Dur bir uzaklaşalım. Uzaklaşalım.
Tamam.
Tamam şimdi başladı. Şimdi başladı.
Arkadaşlar kankam canım dostumdan bir eşek.
Şuradan ulti toplayacağım ben. Botları yerinden ulti top.
Evet arkadaşlar.
Gel bana buraya, ben toplayacağım burada.
Aynen aynen rüyanda görürsün. Gel lan buraya. Seni bir yeneyim de gör.
Orianda.
Bok yenersin sen beni. Arkadaşlar görüyor musunuz? Kendisini bir şey sanıyor.
Evet tabii ya, tabii tabii. Önceden sonra haberin yok zaten.
Şimdi görecek arkadaşlar.
Dur hiper Lan.
Benim böyle yaptığıma bakmayın. <laughs> Arkadaşlar daha benimle oynamayı bilmiyor.
<laughs> O koyma.
Botu ölüyor daha arkadaşlar.
Ya bir yere git, Allah Allah. İzmeye girdim bir de.
Gördünüz mü arkadaşlar? Bu kadar kötü oynuyor işte bu.
Ya bir yere git ya.
Ya gitmeseydin botun yanına, bana ne arkadaşım. Arkadaşlar bu turu saymıyor ama ben sayıyorum. Bence ben bu turu yendim.
Tamam şimdi Max'i değiştiriyoruz. Brock'u alıyoruz.
Evet arkadaşlar. Brock alacağız şimdi de.
Şimdi o bota yenilecek ya.